Merhaba sevgili Egeyön Haber izleyicileri. Sizlerle yeniden bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyorum. Bu videoda sizlere Dünya Değişim Akademisi'nde değişim uzmanları tarafından sunulan Depresyondan Özgürleşme Sanatı Değişim Programı'nı anlatacağım. Değişim derken neyi kastediyoruz? Değişim bir süreçtir, akıştır ve sürekli devam eder. Fakat her değişim olumlu yönde olmayabilir. Dünya Değişim Akademisi'nde değişim uzmanları tarafından sunulan değişim programları aracılığıyla gerçekleşen değişim her zaman pozitif yöndedir. Değişim bir sanattır ve değişim sanatı sayesinde tüm engeller aşılır. İçinizdeki uyumuş potansiyeller uyanır ve tüm kalıplardan özgürleşirsiniz. Değişim bitmek bilmeyen bir yolculuktur ve bu yolculuk çok da heyecanlıdır. Sizler de bu yolculukta bizlerle olabilirsiniz. Peki, değişim uzmanı kimdir ve ne yapar? Değişim uzmanı insanlara yaşadığı sorunları aşabilmesi için yöntemler sunar. Bu yöntemlerden kastedilen Dünya Değişim Akademisi'ndeki 200'e yakın değişim programlarıdır. Ve değişim uzmanları bu programların uygulanmasında size rehberlik eder. Değişimin olabilmesi için kesinlikle bir organizasyon gereklidir. Bu organizasyonun diğer ismi de Dünya Değişim Akademisi'dir. Dünya Değişim Akademisi'nin amacı değişimi bilimsel temellere oturtmak ve insanlığın değişim ihtiyacını karşılamaktır. Böylece içinizdeki tüm negatif güçler pozitif güçlere dönüşecek ve negatif duygular pozitif duygulara dönüşecektir. Özellikle günümüzde en çok temel olan birkaç değişim programını size aktarmak istiyorum. Depresyona Özgürleşme Sanatı Değişim Programı sayesinde depresyonun nedenlerini ve kaynağını bulabileceksiniz. Öfkeyi dönüştürme sanatı değişim programı sayesinde içinizdeki öfke şefkate dönüşecek. Korkuları aşma sanatı değişim programı sayesinde korkular cesarete dönüşecek. Başarı sanatı değişim programı sayesinde gerçek başarıyı keşfedeceksiniz ve yaşayacaksınız. Bir önceki videoda sizlere stres yönetimi değişim programından bahsetmiştim. Bu videoda da depresyondan özgürleşme sanatı değişim programından bahsetmek istiyorum. Depresyondan özgürleşme sanatı değişim programını Dünya Değişim Akademisi merkezlerinde yüz yüze veya online olarak uygulayabilirsiniz. Program 8 çalışmadan oluşmakta ve her çalışma 45 dakika sürmekte. Her çalışmada depresyondan özgürleştirici, farkındalığı arttıran teorik bilgilendirmeler ve pratik uygulamalar yer almakta. Pratik uygulamalar nefes, vücut çalıştırma teknikleri ve gerginliği atma tekniklerinden ibarettir. Beden hareketleri nefeslerle beraber uygulanıyor, böylece duygular ve düşünceler yatışıyor. Beden canlanıyor ve enerjiniz yükseliyor.
Depresyon bir duygu durum tanımıdır. Duygu durum çökkünlüğü bir depresyon belirtisidir. Depresyonda olan kişi kendisini iyi hissetmez. Moral bozukluğu yaşar ve çökkünlük yaşar. Umutsuzluk yaşar ve kendini boşlukta hisseder. Yaşamdan zevk almaz ve yaşam anlamsız hale gelmeye başlar. Depresyona özgürleşme sanatı değişim programı sayesinde içinizdeki negatif duygular pozitif duygulara dönüşecektir ve depresyondan özgürleşmek kolaylaşacaktır. Çünkü siz depresyonun nedenlerini ve kaynağını anlayabileceksiniz. Depresyonun kaynağına neden olan farkındalık arttıkça depresyona özgürleşmek kolaylaşacaktır. Depresyondan kaçmayarak ve onunla yüzleşerek depresyonu kolaylıkla yenebilirsiniz. Depresyonun bir hastalık değil, bir yaşam deneyimi olduğunu anlayabileceksiniz. Son olarak size değişim uzmanlığı eğitiminden bahsetmek istiyorum. Değişim uzmanlığı eğitimi Dünya Değişim Akademisi ve Yeni Yüzyıl Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi işbirliğiyle gerçekleşen bir eğitim. Eğitim 8 gün, her gün 2 saat olmak üzere toplam 16 saatten oluşmakta. Bu eğitim sonrasında değişim uzmanı oluyorsunuz ve uluslararası geçerliliği olan sertifika ediniyorsunuz. Değişim uzmanı olduğunuzda hem kendinizi hem de tüm dünyayı değiştirebilirsiniz. En yakın olan değişim uzmanlığı eğitimi tarihimiz 1-8 Mart tarihleri arasında gerçekleşecektir. Bu fırsatı kaçırmayın. Bir sonraki videoda farklı bir değişim programıyla sizlerle birlikte olacağız. Bizi takipte kalın. Sloganımızla size hoşça kalın diyoruz. Kendini değiştir, dünyan değişsin. Dünyanı değiştir, dünya değişsin. Hoşça kalın, değişimle kalın.